Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime yapacağız. Slime malzemelerim burada. Tıraş köpüğü boraks, slime jeli, sim ve kaşığım var. Bir de kabım. Slime jelini döküyorum. Kapağını açıp dökeceğim. İyice gelsin diye bastırıyorum. Koyuyorum. Tıraş köpüğü döküyorum. Bolca tıraş köpüğü dökeceğim. Tıraş köpüğümü döktüm. Tekrardan içinde biraz kalmıştı. Biraz daha döküyorum slime jelini. Geldi. Şimdi bir tane sim dökeceğim. Ben dökmeden önce karıştırmak istiyorum. Karıştırıyorum. Karıştırdım minnak. Kırmızı sim dökeceğim. Başka gri sim dökeceğim. <laughs> İçine girdi. Döktüm. Biraz da slime dökeceğim. Tamam.
Karıştırıyorum. İyice karıştırmamız lazım. Ben hemen karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, marshmallow gibi. Galiba bu beyaz bir tane slime olacak. Marshmallow ya da krem şanti gibi değil mi arkadaşlar? Üstüme sıçradı. Fosforlu turuncu gibi. İçinden hala geliyor. O yüzden tutuyorum. Ben bunu iyice karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi boraks döküyorum. Karıştırıyorum. Şimdiden olmaya başladı. Güzelce karıştırıyorum.
Güzelce karıştırıyorum. Ben karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, slime yaptım. Açılmıyor ama zamanla açılır diye düşünüyorum. Bence çok güzel oldu. Pofuduk pofuduk. Evet, bu arada çok yakından tam takipçimiz var. Ona da Melike buradan selamlar. Slime'ımız çok güzel oldu. Bu arada çok önceden yaptığım bir tane slime vardı. Onu da göstermek istiyorum. Hemen getiriyorum. Evet arkadaşlar, getirdim. Bunu kabına geri döndürüyorum. Açıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir tane slime yapmıştım çok önceden. Ben çok güzel olmuştu bu da. Ben slime çok seviyorum. İçinde arada turunculuklar görünüyor arkadaşlar ama yakında o turunculuklar da tamamen ortaya çıkar diye düşünüyorum. Beyazlık kalmaz. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.